Evet, Kulüp Brugge güçlü bir rakip, bunu söylemek lazım.
Evet.
Zor bir deplasman. Ee, o gün nasıl bir maç bekliyorsun? Genel bir değerlendirmeyle başlayalım yine.
Eh, bir öncelikle Beşiktaş'ın bir reaksiyon vermesini bekliyorum. Trabzonspor maçındaki kötü oyuna istinaden. Ee, Şenol Hoca ezilmedik dedik bizim puan kaybettiğimiz maçlarda. Pendikspor ve Trabzonspor maçını da kazanabilirdik dedi. Evet, oyunun başlangıcında zaten olumlu görünen Beşiktaş'tı ama hı hı. finali yapamıyordu. Yani üçüncü bölgede finali yapamıyordu bir türlü. Trabzonspor çekilen taraftı. Trabzonspor'unki bir e, oyun şekliydi. Kendi sahasında kabul etti. Hızlı hücumlar denedi. Başarılı oldu. Beşiktaş'ın ben e, sadece olumlu görünen bir ilk on beş yirmi dakikalık bölümü vardı. Ama olumlu oynadı mı? Bana göre hayır. Baştan sona e, alıştığımız Beşiktaş oyunu yoktu sahada. Şenol Hoca döneminde en kötü oyunuydu o. Bunu kabul etmek gerekiyor. Yani arada puan kayıpları yaşanan başka maçlar da oldu. Olmadı mı? İşte yirmi dört maçın yirmisini kazandı. dört beraberliği vardı. Beraber, berabere kaldığı maçlarda iyi, iyi oyunları oynadığı anlar vardı. Mesela yirmi yirmi beş dakikalık kötü oyunlar izliyorduk. Ama bu kez çok daha uzun bir süreye yayıldı bu. Ve e, ana plandaki oyuncular olmadığı zaman Beşiktaş'ın neler yapamayacağını da gördük. Neler yaptığını ve yapamayacaklarını gördük.
Hı hı.
Masuaku'nun olmayışında savunmadan çıkarken ne kadar zorlandığını gördük. Ee, onun dışında stoper ikilisinin oluşmamasının stoper zafiyetini gördük. E, merkezde işte alıştığımız üç oyuncusu vardı bizim. Artık ezberlenen Amir, Salih, Gedson üçlüsü diye. Bu üçlüyü e, üçlüye karşılık verebilen bir rakip olduğunda bir anda oranın çöktüğünü, yani oyunun işlemediğini gördük. Kanatlar da aynı şekilde o üçlünün e, oyunun içine girememesinden dolayı kanatlar da işlemedi. Rashica Türkiye'deki en kötü maçıydı zaten. Ee, onun dışında Ante Rebic'in biz fiziksel olarak evet belki artık oyun sürelerinin uzadığını görebiliyoruz. Ancak ve ancak fiziksel olarak maç eksiğinin net bir şekilde göze çarptığını da gördük bu. Bazı anlarda zayıf kalıyordu. Evet, doksan dakika oynayabilir ama zayıf kalıyor. İkisi çok farklı şey.
Hı hı.
Dayanıklılığı yok henüz. E, maç kondisyonu da eksik. Ama Ante Rebic'le ilgili de şunu söyleyeyim. Ya bir de Masuaku ile izlemek isterim ben.
Hı.
Masuaku çok ciddi bir oyun aklı. Çok iyi bir oyun kurucu. Ön alanı çok fazla koşu yapıyor. Orada ikiye birlere giriyor. Kanat oyuncusunu da pozisyona sokabiliyor ya da ön asist anlamında bir katkı sağlayabiliyor burada. Burada Rebic Onur Bulut'la oynadı. O desteği zaten alamadı. Ee, orada biraz destek arayan da oyuncuydu. Ee, şimdi çok oyuncu eleştiriyoruz ya biz. Galatasaray'da Kerem'e çok yüklenildi. İşte Fenerbahçe'de az önce Livakovic denildi. Ben Gerçi takip etmedim o kadar ama Livakovic eleştirilerini. Hı hı. İşte Beşiktaş'ta da son maç özelinde mesela çok fazla Ante Rebic eleştirisi vardı. Ante Rebic'in o maçtan önceki son iki maçında da sonradan oyuna girdi, on beş yirmi dakikalık periyotlar vardı mesela. üç dört tane pozisyon hazırlamıştı bir anda o on beş dakika içerisinde. Evet. Olumlu görüntüsü vardı. Bir de arkasında oynayan oyuncuyla da ilgili oluyor bazen. Masuaku ile Rebic'i de bir ara görmek gerekiyor bence. E, maç kondisyonunu yakalaması, maç ritmini yakalaması lazım. Burada önemli olan Beşiktaş'ta şu var. Aynı Galatasaray'da bahsettiğimiz gibi hazır olmayan oyuncular. Bu Beşiktaş'ta daha da fazlaydı. Transfer döneminde yapılan oyuncular özelinde de bu eleştiri çok sıklıkla yürütüldü ki doğruydu. Yani burada e, sonuç itibariyle alınan oyunculardan Amartey serbest statüde oyuncuydu. Kamp dönemi geçirmemişti. Ante Rebic keza aynı şekildeydi. Eric Bailly'nin eksikleri olduğunu biliyoruz. Chamberlain aynı şekildeydi. Fazlaydı yani bu sayı. E, erken transferler hemen adapte olmaya başladı. İki haftalık periyodun ardından. Amartey sakatlık yaşaması ayrı bir şey. Sonrasında bel ağrısından dolayı Trabzonspor maçında yoktu ama erken transferle bunu çözdünüz. Chamberlain hala ne zaman on birde oynayacak diye bekliyorduk. Artık bugün bekliyorum. Yani bugün oynamasını bekliyorum. Çünkü Chamberlain'in fiziksel olarak net bir şekilde yani artık on birde oynayabilecek duruma geldiğini söylüyorlar. Yani geldiyse artık oynaması lazım. Chamberlain çok önemli bir kalite değil mi? Kalite. Sakatlığı olmadığı sürece biz Chamberlain'in neler yapabileceğini az çok biliyoruz geçmiş kariyerinden de. Ee, sakatlık problemlerini bir kenara bırakarak söylüyorum yalnız bunu. Ee, dolayısıyla bugün Beşiktaş'ın oyununda da Aboubakar'ın ve Masuaku'nun zaten değişeceğini herkes herhalde tahmin ediyordur. Bu ayrı.
Bakacağız birazdan, ona da bakacağız.
Onun dışında e, merkezde, stoperde ve ben artık kanatta da bir değişiklik bekliyorum. Trabzonspor maçında izlediğimiz Beşiktaş'ı izlemeyeceğimizi düşünüyorum ama e, Kulüp Brugge'ün de hakikaten çok kaliteli ayakları var. E, özellikle merkezi de öyle yaban atılacak bir takım değil. Vanaken, Vetlesen orada merkezi de tutmanız gerekiyor. Evet, siz hep güveniyorsunuz oraya ama rakip de güveniyor kendi merkezine. Beşiktaş için zor bir deplasman.
Peki Savaş, sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Son maçın etkisinde kalmamış bir Şenol Hoca bekliyorum bir defa. Yani o son maçta o gün özetledi yani. O konu e, Şenol Hoca'nın e, diğer meslektaşlarına göre daha fazla bir şey var, kredisi var. Bu kredisi olduğu için de rahat rahat oynatabiliyor. Mesela Aboubakar maçtan önce yetişecek mi, yetişmeyecek mi, gelecek mi, gelmeyecek mi? Çok önemli bir oyuncu. Yani ilk defa tahtaya yazılacak isim yani. Bunu kabul etmek lazım. Diğer taraftan Masuaku da aynı şekilde. Ben kadroyu az önce Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye kadar şansı değişen olacak ama şöyle bir tekrardan baktım. Kadro hakikaten orada da aynı şekilde yani gireniyle çıkanıyla Necip üzerinden tabii çok fazla. Orada da mesela her dönem eleştiri noktası. Her gelen hocayla oynuyor. Ya çok gerçekten ya üstün yetenekli ama her hoca vazgeçmiyorsa burada bir şey vardır yani.
Hayır, Necip'ten bağımsız bunu konuşmak gerekiyor. on yıl önce de Necip Uysal transfer yapılmadığında, geç geldiğinde Necip Uysal oynadı.
Evet, evet.
on yıl geçti yine. Ama ve ama şunu da ekleyeyim hemen yanına.
Takımlarda var.
Necip Uysal şu ana kadarki stoper performansları arasında en olumsuz stoper performansıydı. Ki Trabzonspor maçında Kole çok daha kötüydü yani.
Kötüydü, Kore çok kötüydü.
Ben Necip Uysal kötüydü diyemem.
Sabri Sarıoğlu gibi bazı mesela yerli oyuncular var yani hocaların vazgeçmiyor. Kim gelirse gelsin forma şansını yarar.
Bir de kuş tutsa ağzıyla yaranamayacak oyuncular.
Bir de tabii ki öyle bir şey var. Bak bu eleştirdiğimiz Necip'in geçen biz o günle programda mıydık? Akşam programıydı galiba. Ee, kaç, otuz dört maç mı kırk maç mı gelse Beşiktaş tarihinin en çok forma giyen oyuncusu olacaktı. Şifo Mehmet.
Zaten şu an üçüncü galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Üçüncüymüş evet doğru. Şifo Mehmet. Rıza Çalımbay var galiba. <laughs> O üçüncü.
Evet.
Bunları geçecek de tarihe geçmesi de hani hakikaten enteresan bir durum olur. Bu kadar her dönemde her sezon tartışılan oyuncu ama bir şekilde formasını alıyor. Yedek bekliyor. Gerçi biz Necip'in hiç yedek beklediği sıkıntı çıkardığını gördük mü? Görmedik.
Şey var ya, ihtiyaç haline camı kırın. <laughs>
Tam o, evet doğru.
Ya da ya da işte yangından kurtarılacak ilk adam falan gel derler böyle yani. Ya bu maçta tabii Trabzonspor maçında biraz yarasını sarmak isteyecektir Beşiktaş.
Nasıl saracak bir bakalım on bire. Ee, muhtemel on birini rica ederim arkadaşlarımızdan. Hemen Beşiktaş'ın da bir e, az önce Ogün söyledi beklediği değişiklikleri. Mert, Rosier, Amartey, Bailey, Masuaku, Amir, Chamberlain, Gedson, Rashica, Cenk ve Aboubakar. Burada Bailey tercihi tabii dikkat çekiyor.
Hı hı.
Ogün e, bekliyor musun Eric Bailly'i on birde? Ve tabii ki Chamberlain.
Chamberlain'i beklediğimi ifade ettim.
Evet.
Ee, Chamberlain'i bekliyorum. Solda da Cenk Muleka arasında belki bir değişiklik olur mu?
Muleka belki.
Çünkü Muleka Şenol Hoca tutuyor. Yani beğeniyor aslında. Onu da söyleyelim yani.
Evet, evet.
Ee, çok fazla eleştirildiği, dışarıda eleştirildiği kadar Şenol Hoca gözünde eleştirilen bir oyuncu değil.
Hı hı.
Ki Beşiktaş'ın birçok pozisyonunun içerisinde mesela hep onu görüyoruz biz. Ee, orta saha üçlüsünü bu şekilde tahmin ediyorum. Aynı şekilde Aboubakar Rashica, Rose Masuaku, Mert Günok, Bailey. Sadece Amartey mi Necip Uysal mı ondan emin değilim diyelim.
Ha, Bailey kesin.
Bailey muhtemelen bu akşam oynayacak.
Hazır o zaman.
Evet evet hazır. Bir şey yok yani on birde oynayabilecek seviyede. E, iki oyuncu arasında muhtemelen Bailey tercih edilir. E, hani bir oynamazsa.
Amartey mi Necip mi dediğin nokta, Amartey'nin yine bir rahatsızlığı mı var yoksa tamamen performansa yönelik mi?
Yok hayır, iyileşti, iyileşti ama yani bel ağrıları vardı. Daha yeni iyileşti. Sakatlıktan döndü bir de Amartey, hatırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Sakatlığı vardı milyar öncesinde. Sakatlık atlattı, döndü. Birkaç antrenman bel ağrısı. Trabzonspor maçına çıkamadı. Şimdi çok uzun bir sürede geçmedi arasından yani.
Hı hı.
E, dolayısıyla belki orada bir yine Necip Uysal olabilir. E, ama ikisi de on birde oynayabilecek seviyeye gelmiş durumda.
Bu bu savunma dörtlüsü var ya, kolay kolay normalde bozulacak bir savunma dörtlüsü değil.
Hı hı.
Ee, o Bailly Amartey ikilisi bu sezon müthiş işler yaparlar.
Daha ziyade Colley Bailey düşünülüyor. Onu da söyleyeyim.
Bailey ilk oynadı mı daha önce?
Düşünce o yönde. Yok, ilk maça çıkacak çıkarsa.
Ve e, Güvenç hocamın kulakları çınlasın. Saiss'in gitmesine hep üzülmüştü ya. Bailly'yi ben tanımıyorum dedi. Ben de dedim ki İngiltere Premier Ligi orada izlemiş bilen arkadaşlarından bilgi aldım. Abi Saiss yanında konuşulmaz bile dedi. Yani Beşiktaş'ta eğer o istenilen havayı yakalarsa, o sistemin parçası olursa
Güvenç hocamın izleyip kendi notunu vermesi lazım. Savaş,
Şöyle
kabul etmiyor daha.
biliyorsun Güvenç Hoca <laughs> kabul
O ne kadar futbolu biliyor hemen diyor.
A, Savaş abi şöyle çok farklı iki futbolcu profili.
etmez.
Ee, bir kere Eric Bailly'i ben sol stoperde izlersek mesela performansını merak ediyorum çünkü sağ stoper. Bu ayrı bir hikaye. Ee, Romain Saiss çok dengeli bir oyuncuydu. Her savunmaya da bazen bir denge stoperine ihtiyaç var sanki. İşte orada kademeyi koruyabilecek, e, çizgiyi koruyabilecek. Yani direkt bazı, şimdi Şenol Hoca temaslı bir stoper istedi. Omar Colley alındı.
Evet.
Saiss daha dengeliydi. Onu direkt böyle gideyim haldır uldur basayım diye bir oyuncu değildi. Eric Bailly kariyerindeki bazı sakatlıklar bu sebeple oldu biliyor musun? Aşırı derecede hani savaşçı dediğimiz oyuncu tabiri var ya, onlardan bir tanesi inanılmaz baskı yapıyor. Sert, çok sert. O, o şekilde oynuyor. Bazen o dengeyi kaybediyor yani baskıda. Kariyerindeki bazı sakatlıklar bundan sebep. Ee, burada mesela ilerleyen süreçte Omar Colley ve Bailey ikilisini görme ihtimalimiz Amartey Bailey'den daha yüksek geliyor. Çünkü elinde bir tane sol stoperi var Şenol Hoca'nın.
Saiss gidiş sürecini nasıl değerlendiriyorsun o gün? Yani o süreçte olması gereken miydi?
Olması gerekendi. Evet. Yani kal
Sence olmaması gereken miydi?
Ya Saiss gibi bir oyuncuyun normal şartlarda ben o yani hala bir şeyde benim kafamda bazı sorular var.
kalması... Hı hı.
Yani neden Beşiktaş'ın oyuncusu kampa gelmedi, kampta yer almadı?
Evet.
Ama sonra bir sürü açıklama yaptı işte Şenol Güneş'le ilgili.
Abi sezon bitmeden ben defalarca iyi yapmışızdır. Daha sezon bitmeden, sezon oynanırken dedim gelecek sezon sayısı yok diye. yüzde doksan dokuz diyeyim de dedim yani yüzde bir hadi öylesine vereyim dedim ihtimal.
Evet, evet, evet.
Yoktu, belliydi bu.
O zaman iyi anlatılmadı.
Ya, hayır belliydi.
Yani sen normal şartlarda bugün gazetecilik olarak bildiğin anlatmacı olarak
Yoktu yani kalma ihtimali yoktu çünkü ayrılmak istiyordu. Bunu yazdık çizdik de zaten kafasına koymuştu ayrılacağını. Tutulmak istendi ama oyuncu burada kalmayı istemedi.
işte o tutulmak istenirken orada yıprananlar oldu. Beşiktaş Kulübü de mesela Saiss konusunda, Şenol Hoca da sonra bakıyorsun açıklamalara. Eğer sezon bittikten sonra ayrılığı kafasına koymuş bir oyuncuysa Beşiktaş Kulübü böyle bir Saiss üzerinden ne teknik adamını, ne yönetimi, ne taraftarı e, o şekilde getiremez. Yani gidişi çok iyi olmadı çünkü. Yani giderken biraz sancılı oldu. Onun için dedim yani orada acaba kim ya da kimlerdi?
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir diyoruz ve
Doğru, giden gitmiştir yani. Redmond, Redmond da aynı şekilde giden gitmiştir. Kalan sahalar bizim derler ya.
<laughs> Eric Bailly, Amartey ile devam ediyoruz.